Arkadaşlar dersimize kaldığımız yerden başlıyoruz. Yalın, ismin yalın halini gördükten sonra belirtme durumu halini işleyeceğiz. Arkadaşlar belirtme durumu. Lütfen bu konuyu iyi bir şekilde dinlemeye çalışalım. Belirtme durumu. İsimlerin I, I, U, Ü bunların bu şekilde olmasının sebebi büyük ünlü uyumuna uymasından kaynaklı. Ekini alarak cümlede belirtili nesne görevine dikkat edin. Nesne derken belirtili, burayı bilmemiz gerekir. Belirtili nesne görevini üstlendiği ad durumudur. Burada örneklere geçmeden önce şunu ifade edelim arkadaşlar. Bir iki özellik üzerinde söyleyelim. Belirtme durumu, kaynaştırma, ünsüzlerinden tırnak içine alıyoruz. Y'yi alır. Burada da örneklendirdik arkadaşlar. Bu özellik bizim açımızda i'nin belirtme durumuyla kullanıp kullanılmadığını ispatlamak için kullanabileceğimiz en önemli özelliklerden bir tanesidir. Kaynaştırma olarak neyi alacaktır sadece? Y kaynaştırma ünsüzünü alacaktır. Pencereyi derken Y burada kaynaştırma ünsüzü alınca bunun hal eki yani belirtme yükleme, belirtme yükleme hal ekini olduğunu ispatlar arkadaşlar. Peki neden bunu bu şekilde ifade ettik? Biraz sonra bir sonraki slaytlarda da özelliği belki ayrıntılı şekilde de anlatacağız. Hatırlamak amacıyla. Arkadaşlar üçüncü tekil şahıs yelik eki Y kaynaştırma ünsüzünü almaz. Y kaynaştırma ünsüzünü alan i mutlaka ama mutlaka cümle içerisinde ne görevindedir? Belirtme görevinde. Yani i hal eki görevindedir, yükleme. Peki belirtme ve yükleme diyoruz. Yani belirtme neyi belirtecek, neyi yükleyecek? Unutmayalım arkadaşlar, öznenin yaptığı işten etkilenen ögeyi belirtir.
Öznenin yaptığı işten etkilenen ögeyi ifade ederken aslında biz neyi anlattık? Belirtili nesne dedik. Belirtili nesne. Yani sonuç şu. Ben bir cümle içerisinde belirtili nesneyi görmek istiyorsam mutlaka ama mutlaka ne olacaktır? İsmin belirtme durumu haleki olan i olmak zorundadır diyoruz. Bir özellik daha da ifade edelim. Burada da sürekli karşımıza çıkar. Arkadaşlar, üçüncü tekil şahıs iyelik eki, i, yükleme belirtme hal eki, yükleme belirtme hal eki, i bir sözcükte bir arada bulunursa ını ini şeklini alır. Bakın bir daha söylüyorum. Burası önemli. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki olan i, ismin yükleme belirtme hal eki olan i, bir sözcükte isimle yer alıyorsa ını ini şeklinde yer alır. Sıralaması önce üçüncü tekil şahıs iyelik eki, kaynaştırma, sonrasında yükleme belirtme hal eki. Biz şuradaki i'nin üçüncü tekil şahıs iyelik eki olduğunu söyledik. Buradaki i'nin de arkadaşlar yükleme belirtme eki olduğunu, belirtme olduğunu ifade ettik. Peki sıralama üzerinde bu özellik bizim karşımıza çıkarsa nereden konu bakımında çıkabilir? Sözcükte yapı konusunda. Sözcükte altı çizili sözcükte i'nin görevi sırasıyla hangisidir ya da özellik bakımında kattığında hangileridir diye sorduğunda bizim sıralama olarak bunu ifade etmemiz lazım. Yalnız şurada bir özellik daha var. Eğer bir sözcükte ını ini şeklinde ifade ettiğimiz üçüncü tekil şahıs iyelik eki ile ismin yükleme belirtme hal eki sözcükte yer alıyorsa lütfen unutmayalım. Tamlayan durumundaki zamir mutlaka belirtilmelidir. Aksi halde tamlayan belirsizliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu meydana gelir. Bu da anlamla ilgili bir sorunu ortaya çıkarır. Örneğin kardeşini gördüm. Kardeşini gördüm. Eğer anlatım bozukluğu ile ilgili kavram olarak karşımıza çıkarsa, şimdi söyledik ki üçüncü tekil şahıs iyelik eki olan i her zaman başta yer alır, birinci sırada. İsmin yükleme belirtme hal eki sonda yer alır. Arkadaşlar bu durumda anlam belirsizliğin olmaması için mutlaka ama mutlaka neyin olması gerekir? Tamlayan durumundaki senin ya da onun dediğimiz sözcüğün belirtilmiş olması lazım.
Bir daha açıklamak istiyorum arkadaşlar. Eğer üçüncü tekil şahıs iyelik eki olan ı, i, ismin yükleme belirtme hal eki olan i bir sözcükte karşımıza çıkarsa ını ini şeklinde çıkar. Eğer ını ini bir isimde bir sözcükte yer alıyorsa, tamlayan durumdaki zamir belli değilse anlatım bozukluğu meydana gelir. Peki neden hocam diye sorarsanız şu. Arkadaşlar, üçüncü tekil şahıs iyelik ekini alan bir sözcük cümle içerisinde özne görevini yüklenir mi? Evet. Peki ismin yükleme belirtme hal ekini yüklenen bir sözcük cümle içerisinde nesne olur mu? Evet arkadaşlar, nesne. Bu durumda özne belirsizliği söz konusu oluyorsa, yani aslında şöyle ifade edelim. Tamlayan durumdaki kardeş sözcüğün kiminle ilgili olduğu ile ilgili bana bilgi vermezse o zaman anlatım bozukluğu meydana geldiğini ifade ederiz. Bu özelliklerden sonra şunu ifade edebilirim. Bütün canlılar baharı, neyi sorusunu, kimi sorusunu yönelttiğin zaman da karşımıza neyi verecektir? Bakın, neyi, kimi sorularını yönelttiğimizde bize neyi verecektir? Belirtili nesneyi verecektir. Bir daha söylüyorum. Neyi ve kimi sorularını yönelttiğimizde bize neyi verecektir? Nesneyi. Baharı, türküyü, odunları. Dikkat ettiniz mi? Öncesinden bir özellik verdik. Dedik ki Y kaynaştırma ünsüzünü alır. Doğru mu? Evet, burada da bizi örneklendirdiğini söyleyebiliriz. Açıklamamızı destekleyecek bir uyarımız var arkadaşlar. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki i ile adın durum eki olan i, bakın şurası, birbirine karıştırılmamalıdır. Biz karıştırılmaması için birinci özelliğimiz neydi söyledik? Hatırlarsanız bir daha söyleyelim. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki kaynaştırma ünsüzlerinden s'yi alır. S'yi alır. İsmin yükleme belirtme hal eki ise, bakın yükleme belirtme hal eki ise kaynaştırma ünsüzlerden neyi alır? Y'yi alır. Bunu da eğer aklımızda tutarsak oluşabilecek kavramsal anlamdaki sıkıntıyı gidermiş oluruz. Birbirine karıştırılmamalıdır. Bu birinci kısmını zaten özellik olarak ifade edersek sorunumuz yok. İkinci özelliğimizi burada ifade edeceğiz. İyelik eki almış adım başına bakın onun. Yani aslında onun sözcüğü dediğimiz nedir? Tamlayan mıdır? Evet arkadaşlar, tamlayandır. Tamlayanı getirildiğinde cümlenin anlamı bozulmaz fakat belirtme durumu eki alan adım başına onun tamlayanı gelirse, bakın burada bozulmaz söyledik. Burada bozulmaz dedik. Ama burada ise ismin yükleme belirtme hal ekini alan sözcüğe getirdiğimiz zaman anlam da yapısı da bozulur diye söyledik.
Romanı üçüncü kez basılacak. Basit bir yöntemle arkadaşlar hemen önüne onun sözcüğünü getirin. Eğer şuradaki ı şu kısmı ilgi bakımından, bakın burası ilgi eki aynı zamanda, iyelik eki. Böyle anlam bağını oluşturduğundan bizim bunun üçüncü tekil şahıs iyelik ekini olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta önceki bilgilerimizde de hatırlarsak yani bir tamlayanı düşmüş isim tamlaması şeklinde de değerlendiririz. Onun romanı hiç beğenmedim. Onun romanı eğer cümleyi kurallı ya da düzgün, anlamlı bir şekilde oluşturursa onun romanını söylememiz gerekirdi. Dolayısıyla şuradaki ı'nın görevi belirtme eki olduğunu ifade ederiz. Demek ki iki özelliğimiz var. Birinci özelliğimiz üçüncü tekil şahıs iyelik eki kaynaştırma olarak S'yi alacaktır. Yükleme belirtme hal eki olansa Y'yi alacaktır. İkinci özelliğimiz ise üçüncü tekil şahıs iyelik ekini alan bir sözcüğün önüne onun tamlayan eki, tamlayanı getirilir, zamiri getirilir. Alırsa ekin iyelik eki olduğunu ispatlar. Eğer almıyorsa, anlamda da bir sıkıntı oluşuyorsa belirtme durumu eki olduğunu ifade ederiz. Geldik arkadaşlar yönelme. Bakın şu kısımdan hareketle de yapabiliriz. Yönelme, yani hareket etme, oraya doğru ilerleme anlamında kullanıldığını söyleyebiliriz. O zaman yönelme durumunda adın belirttiği kavrama yöneliş, yani kavrama yöneliş ifade ettiğimiz de buydu. Dönüş söz konusudur. Bu durum isme A, E eki getirilerek sağlanır. Arkadaşlar biliyoruz ki bizim genel anlamda kim ve ne sorularımız vardır. Kime, neye, bir de nereye sözcüklerini yönelttiğimizde arkadaşlar burada karşımıza ne olur? Karşımıza ne çıkar? Şöyle ifade edelim. Bunlar hal ekidir. Dolaylı tümleç. Hatırlarsanız şöyle bir ifadede bulunmuştuk. Dedik ki hal ekleri sözcüğü yani ismi cümle içerisinde kullanıldığında, eklendiğinde sözcüğe yeni görevler yükler. O görevlerden bir tanesi nedir? Öge. Yani şurada dolaylı tümleç olarak ekledik. Bu özellik olarak ifade edelim. İkincisinde ise arkadaşlar bir ses olayları üzerinde değerlendirmemiz lazım. Şimdi hatırlayın, ben ve sen denen kişi zamirlerimiz vardır. Eğer ben şuraya hal eki getirdiğimde kökten kaynaklı bir ses değişimine neden olduğunu da görebilir miyim? Evet, yani bana olur, sana olur. Hal eki sadece bu durum içerisinde değerlendirdiğimiz zaman durumdan ziyade aynı zamanda bir ses olayına da sebep olduğunu anlamamız gerekiyor. Verdiğimiz özelliklerden hareketle örneğimize bakalım. Okula seni görmeye, yazın yolculuğa çıkmak keyifli olur yolculuğa. Yatağa uzanır uzanmaz gözleri kapanırdı yatağa. Bunların tamamını cümle içerisinde değerlendirdiğimizde dolaylı tümleç olduğunu görürüz.
AE eki yapım eki. Bakın yapım eki ve istek kipi olarak da kullanılabilir mi? Evet arkadaşlar, kullanılabilir. Bunlardan bir tanesi mesela verdiğimiz örnekten de hareketle yaş isim köktür arkadaşlar. Yaşamaksa isimden isim, fiil, özür dilerim, fiil yapma eki alırız. Peki yapım eki mi burada? Evet. Aynı mantık arkadaşlar. Kan sözcüğünde düşünelim. Kanamak sözcüğünde alabiliriz. İsim kök mü? Evet. İsimden fiil yapma eki midir? Evet. O zaman benim burada A'nın sözcük yapısı içerisinde değerlendirirken yapım eki göreviyle kullanılması gerektiğini hatırlamam lazım mı? Evet, verdiğimiz örnekler de bize bunu pekiştirecektir. Sonra bir sonraki örneğe gelelim. Fiil, yani tasarlama eki olduğunu görebiliriz burada. Örmekten ör, y kaynaştırma, şahıs eki. İstek kipi olduğunu gördük. İstek kipi. Yani fiil tasarlama eklerinde baktığımızda dilek tasarlama ekleri içerisinde istek kipi olduğunu anladık. Arkadaşlar demek ki 3 grup içerisinde değerlendirmemiz lazım. Birincisi hal eki. Hal eki. İkincisi arkadaşlar yapım eki. Yapım eki. Üçüncüsünde ise istek eki, istek kipi eki olarak söyledik. AE 3 farklı görevde kullandığını bu özellikle pekiştirmiş olduk arkadaşlar. Geçiyoruz. Bulunma, kalma hali durumu üzerinde gideriz. Adlara ve ad görevinde, buradaki arkadaşlar unutmayın ad görevinde biliyoruz ki şöyle bir hatırlatalım. Türkçe'de sözcükler iki başlık altında toplanır. Ya fiil olacak ya isim soylu olacaklar. İsim soylu yani ismin dışında kalan sıfatlar da olabilir cümle içerisinde yüklem olduklarında. Ad görevinde kullanılan sözcükler üzerinden söylüyor. Bulunma, kalma, içinde olma anlamları katar. Yani peki bu ekimiz nedir? Da, de'dir arkadaşlar. Da, de, bakın kimde, nerede sorularını yönelttiğimizde yine bize neyi verecektir? Dolaylı tümleci verecektir. Özellik olarak eklendiğinde. Ağacın dalında, da'yı burada aldık. Bu havada yola çıkmak çok tehlikeli. Havada. Şehrimizde yerel bir gazete çıkarma fikrindeyiz. De'nin verilen örneklerde hal eki olduğunu görürüz arkadaşlar.
Da de eki yapım eki göreviyle kullanılabilir mi? Kullanılır. Karşımıza çıkar mı? Evet arkadaşlar, çıkar. Sınıfımızın gözde öğrencisi. Bakın gözde, şunu şöyle alalım. Göz sözcüğümüz isim midir? İsim köktür. İsim kök. Gözde sözcüğümüz isimden isim yapma eki. Peki madem ki isimse neden isme gelmiştir o zaman? Niye burada yapım eki göreviyle kullanılmıştır diye bir soru sorarsanız şunu ifade ederim. Arkadaşlar şu eklendiği sözcüğün türünü değiştirdi mi? Bakalım. Öğrencisi. Sınıfımızın nasıl öğrenci? Gözde öğrenci. O zaman şurada sıfat yaptı mı? Sıfat yaptı. Sıfat yapıyorsa D yapım eki görevinde midir? Evet. O nedenle burada D'yi burada yapım eki göreviyle almak zorundayız. Edilgen çatılı cümlelerde sözde özne kullanılır. Aynı mantık üzerinde gittiğimizde D'nin burada yapım eki olduğunu anlarız. Yapım eki anlarız. Peki burada belki dikkat etmemiz gereken şu husustur. Mutlaka sizin gözünüze kaçmış değildir ama yine de hatırlatmak isterim. Bağlaç olan da, de daima ayrı yazılır. Daima ayrı yazılır. Bu soruyu sen de çöz dediğimde burada bağlaç olduğunu anlarım arkadaşlar. Şu özelliği de söyleyeyim. Hal eki olan ek olduğu için belirtiyor. Da, de bitişik yazılır. Bakın bitişik yazılır. Benzeşmeye uğrar. Benzeşmeye uğrar. Peki benzeşmeye uğradığında ne olur? Ta, T şeklini alır. Şeklini alır. Bizim için de önemli olan buydu. Sınıfta ders çalışıyordu. Zaten nerede sorusunu yönelttiğimiz zaman anlam bakımında bana bunu veriyor mu? Evet. O zaman şuradaki hal eki olduğunu söyleriz. İfade edelim. Bulunma hali.
Ayrılma, çıkma yani bulunduğu yerden uzaklaşma anlamı. Adın dan, den burada benzeşmeye uğradığı tan, ten eklerinden birini alarak eylemin çıkıp uzaklaştığı, çıkıp ve bir de uzaklaştığı yeri gösterir. Tatlı dil yılanı deliğinden, den. Bu tatsız olaydan sonra yurduna döndü, dan. Şarkıya düzeltiyorum, tiz bir perdeden başladı. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar düşünürsek kimden, neyden, nereden sorularımız bize neyi verecektir? Dolaylı tümleci verecektir. Peki hocam duyar gibi oldum. Neden sözcüğünü sorarsa ne olur? Bu da sebep ifade ettiği için zarf tümlecini oluşturur. Danden'le ilgili şöyle bir ifadede bulunmuştu. Anlattıktan sonra şöyle bir uyarımız var. Dan, den, tan, ten eki bazı cümlelerde yapım eki olarak kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Nasıl romanlar? Sıradan romanlar. Burada da yine aynı şekilde sıfat yapmıştır. Yani isme gelip ismin yapısını değiştirdiği için yapım eki göreviyle kullanmıştır. Korkudan yanımıza gelemiyordu. Korkudan yani sebep ifade ettiği yine aynı şekilde korku, korkudan zarf anlamında yüklediği için yine burada da yapım eki görevini üstlendiğini söyleyebiliriz. Dan, ten eki bazı cümlelerde tamlayan eki olarak kullanılabilir. Eğer tamlayan çoğul, T'ye çoğul, tamlanansa belgisiz zamir olursa, bakın belgisiz zamir olursa tamlayan eki yani T'ye eki dan, den olur. Örneğimize bakarsak arkadaşlar, kalemler çoğul mu? Çoğul. Belgisiz zamir mi? Evet. O zaman ın, in yerine biz neyi olarak kullanırız? Dan, deni kullanmış oldum. Arkadaşlar dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.